Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iki yüz dolar altı en güzel bıçakları göstereceğim. Ayrıca açıklama kısmındaki videoda ve kanalımın ilk videosunda on dolarlık bir A K kırk yedi çekilişi var. Gidip hemen ona da katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk bıçağımız Survivor Knife Tiger Tooth. Yani gerçekten iki yüz dolar civarında alınabilecek en iyi bıçaklardan. Zaten benim bu listedeki önerdiğim, yani en çok önerdiğim, hepsi güzel tabii ki ama en çok önerdiğim bıçak bu bıçak. Özel çekme animasyonu ve aynı zamanda gösterim, yani inceleme animasyonu var. Yani yüz doksan iki yüz dolar arası alınabilecek bir fiyatı var. Yani güzel bir bıçak. Dediğim gibi en çok önerdiğim bıçak. İkinci bıçağımız Shadow Daggers Gamma Doppler Phase üç. Gerçekten aşırı hoşuma gidiyor. Bence bu fiyatlardan biraz daha yüksek olması gereken bıçak. Gölge hançerleri daha doğrusu oyunda tutulmadığı için. Ama bence oyundaki en iyi skinlerden bir tanesi bu Phase üç. Yeşiller çok güzel parlıyor açıkçası. Herhangi bir inceleme, çekiş animasyonu yok. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bence gayet hoş bir bıçak. Hem biraz da farklılık olur. Listelerin olmazsa olmazı Huntsman Knife Lore. Gerçekten güzel bir skin. Yani iki yüz dolar altına fail test halini bulabiliyorsunuz. Ama ben beğeniyorum. Yani düşük floatlular var. Çok çizik de yok açıkçası. Yani kullanılabilecek derecede. Önerdiğim bıçaklardan bir tanesi Huntsman Knife'ın kendisi de çok iyidir zaten. Çok güzel bir skindir. Yani bu skin'i de değerlendirebilirsiniz. Geldik gariban dostu bıçağına. God Knife Marble Fade. Benim God Knife'ları ben oyunda seviyorum. Bu God Knife da gerçekten güzel parlayan ve güzel bir skin. Yani bunu da kullanmanızı, değerlendirmenizi öneririm. Son bıçağımız Parachute Knife Tiger Tooth. Yani gerçekten çok güzel bir bıçak. Bunun da aynı zamanda özel bir inceleme animasyonu var. Yani Tiger Tooth'lar fazla oldu biraz listede, farkındayım. Ama gerçekten çok iyi skinler. Yani Tiger Tooth'lar. Yani hem ucuz yollu hem Parachute Knife de gerçekten güzel. Hem Survival Knife hem Parachute Knife gerçekten benim bıçak olarak önerdiğim bıçaklar. Yani hem çok güzel gözüküp hem de uygun fiyatta, yani iki yüz dolara alamayacağınız güzel bıçaklardan. Aynı zamanda bu bıçağın da çekme animasyonu var. Bunu da, bunu da, bu bıçağı da değerlendirebilirsiniz bence.